Selamlar, nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Jüpiter İkizler Burcu'na geçiyor ve bir sene boyunca İkizler Burcu'nda kalacak. Jüpiter bildiğiniz gibi aslında Güneş sistemindeki en büyük gezegenlerden biri ve astrolojide de büyük iyicil olarak biliniyor. Yaklaşık olarak on iki yılda bir zodyak çemberini tamamlayan Jüpiter aslında her burca uğradığında o burcun temsil ettiği alanlarda genişleme, bolluk ve fırsatları da beraberinde getiriyor. Yani sizin Jüpiter'inizin geçtiği alanlarda her on iki yılda bir oraya uğramış oluyor ve bu dokunduğu yeri de genişletiyor diyebiliriz. Tabii bunların yanında olumlu tarafları olduğu kadar Jüpiter'in bir de aşırı etkisi de olabiliyor bu alanlarda. Bunların da böyle bazen hani açgözlülük, aşırı hoşgörülü olmak, kibir, tembellik, sorumsuzluk gibi olumsuz özelliklere de yol açacağını da söyleyebiliriz. Her zaman, yani ne kadar adı büyük iyicil olsa bile her zaman olumlu şeyleri getiriyor diyemeyiz. Bu sizin haritanızdaki aldığı açılara, evden geçtiğinde yaptığı açılara, diğer gezegenlerle olan etkileşimine ve transitlerle olan açılarına bağlı olarak da değişebiliyor. Ama genel olarak etkilerinden, bulunduğu evden geçerken size genel olarak olumlu ve olumsuz ne gibi etkileri olacak? Bundan bugün bahsedeceğiz hep beraber. yirmi altı Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde İkizler Burcu'na giriş yapacak ve bu transit iki bin yirmi beş yılının on Haziran'ına kadar da devam edecek. Jüpiter bolluk, şans, genişleme gezegeni olarak biliniyor. İkizler Burcu'na geçişiyle birlikte de aslında öğrenme, iletişim, ticaret, medya, seyahat gibi alanlarda yeni fırsatlar ve gelişmeler yaşayabiliriz. Aslında Jüpiter İkizler'de çok da rahat olduğu da bir konumda değil bu arada. Bu geçiş bizim için zihinsel olarak daha uyanık olmamızı, yeni konuları öğrenmemizi ve fikirlerimizi genişletmemizi sağlayacak. Ayrıca sosyal ilişkilerimizde daha aktif de olmamızı sağlayacak. Çevremizdeki insanlarla daha fazla etkileşimde bulunmamızı teşvik edecek. Bununla beraber de her transitin olduğu gibi dediğim gibi İkizler Burcu'na geçişiyle alakalı zorluklar da şunlar olabilir. Bilgi bombardımanına maruz kalma riskimiz var ve odaklanmamız biraz zorlaşabilir. Ayrıca bazen çok fazla seçenek arasında kaybolup yetersiz hissedebiliriz ve derinlere dalmakta zorlanabiliriz. Bir şeyi araştırırken, öğrenirken onun derinine dalmak gibi zorluklar yaşayabiliriz aslında. Bununla beraber Jüpiter'i İkizler Burcu'nda olanlar da Jüpiter döngüsünü aslında yaşayacaklar. Bunun için haritanızda bakabilirsiniz. Ben aşağıda açıklama kısmında Hangi yıllarda Jüpiter İkizler Burcu'ndaydı? Bunları da sizinle paylaşacağım. Şimdi hazırsanız Jüpiter İkizler Burcu'na geçerken senin hangi alanından geçecek, seni nasıl etkileyecek? Bakalım bu dönemde seni neler bekliyor? Sana şans nereden geliyor? Öğrenelim. Sevgili balıklar, yükselen balıklar, Jüpiter İkizler Burcu'na geçtiği zaman sizin dördüncü evinizden geçecek. Dördüncü ev zodyakta ne demek? Aile, kökler, duygusal güvenlik, ev, emlak ve aile ile alakalı konularla ilişkilendirilir ve bu alanlarda aslında genişleme, bolluk, şans ve fırsatların bu bir senelik dönem içerisinde size geleceğini söyleyebiliriz. İkizler, Jüpiter'in ikizlere geçişi sırasında belki burada neler olabilir? Biraz bunlardan bahsedelim. Jüpiter'in etkisiyle beraber aileniz genişleyebilir. Belki evlenebilirsiniz, çocuk sahibi olabilirsiniz, yeni bir evcil hayvan sahiplenebilirsiniz. Böyle bir genişleme olacağı gibi aynı zamanda evinizin kendisiyle fiziksel olarak da bir genişleme olabilir. Belki daha geniş bir eve, daha konforlu bir eve taşınabilirsiniz. Evinizi yenileyebilirsiniz. Belki de sevgili balıklar yeni bir ev satın alma sürecine girebilirsiniz. Evinizde tadilat yaptırabilirsiniz. Daha konforlu hale getirmek için daha böyle etkili tadilatlar yaptırma olasılığınız da var. Ve burada evinizle alakalı bu konular dışında da ailenizle alakalı önemli gelişmeler olabilir. Bunlar belki köklerinizle alakalı bazı geçmişteki konuları fark edip ve aile sorunlarıyla alakalı bir şeyleri çözebilirsiniz. Ailenizle bu sayede ilişkilerinizi, bağlarınızı güçlendirebilirsiniz. Daha mutlu bir aile ortamı oluşabilir bunun etkisiyle beraber de sevgili balıklar ve bu da sizi aslında duygusal olarak güvende hissettirir ve duygusal güvenlik hissiniz artacağı için de kendinizi bu dönemde daha mutlu, huzurlu, iyi hissedersiniz. Ama sizin için belki de bu dönemin en büyük getirilerinden biri evinizde, bulunduğunuz ortamda, yaşadığınız yerde konforlu hissetmek olacak. Eğer şu anda konforlu hissetmiyorsanız bu Jüpiter İkizler Burcu'na geçiş sayesinde daha konforlu hissedeceğiniz bir alanda kendinizi bulacaksınız ve bu da size zaten duygusal güvenlik hissiyle dolduracak ve kendinizi çok daha güvende hissedeceksiniz. Ee, yine ailenizden maddi manevi destek alma olasılığınız çok yüksek bu dönemde. Eğer kendinizi yalnız hissediyorsanız onlardan destek alabilirsiniz. Belki beraber iş kurup veya beraber bir ev satın alma gibi konular da gündeminizde olabilir. Bunları da değerlendirebilirsiniz sevgili balıklar. Bunun dışında ama olumsuz olabilecek de bazı etkileri var tabii. Bu da hani bu rahatlık sizde aşırı rahatlığı ve bunun dolayısıyla da tembelliği getirebilir.
Eğer böyle yaparsanız sorumluluklarınızı ihmal edeceğiniz için maddi ve manevi anlamda problemler yaşayabilirsiniz. Biraz buralara dikkat edebilirsiniz. Bunun dışında da aileyle bağların kuvvetli olması ne kadar iyi olsa bile çok da aşırısı birbirinize böyle bağımlı hale getirebilir ve özgürlüğünüzü kısıtlanmış hissedebilirsiniz. Bu da hem bireysel gelişiminizi engeller hem de kendinizi onlara çok bağlı hissettiğiniz için çok böyle sıkışmış ve bir kafes içinde gibi bulabilirsiniz. Buralara da ekstra dikkat etmeniz sizin için, konforunuz ve güvenliğiniz için ve uzun vadedeki ruhsal gelişiminiz için çok iyi olur ve aile içi problemler yaşamamak için de ailedeki iletişimlerle alakalı konularda çok fazla dedikodu gibi, böyle birilerinin arkasından konuşmak gibi konulara girmemeniz gerekiyor. Bu da eğer böyle olursa da aile içi anlaşmazlıkları getirebilir size. Dikkat etmeniz gereken bir diğer önemli konu da bu olacak sevgili balıklar. Peki ne yapın? Ne yapsanız daha keyifli ve iyi geçer bu dönem, bu önümüzdeki bir yıllık süreç? Bunları da konuşalım. Şimdi öncelikle konunuz bu bir yıllık süreç içerisindeki genişlemeniz, şansınızın, fırsatlarınızın geldiği yerler aile, ev gibi alanlar olduğu için ve kökleriniz, belki ailenizle daha fazla vakit geçirebilirsiniz ya da vakit geçirmeseniz bile köklerinizi araştırabilirsiniz. Beraber birlikte yaptığınız alanları güçlendirebilirsiniz. Ve sevgi dolu mutlu anlar yaşayarak da kendi duygusal tatmininizi, duygusal güvenliğinizi sağlamış olursunuz. Bunun dışında da evcil hayvan sahibi olmayı düşünebilirsiniz. Bu size çok iyi gelir ve bu dönemde daha fazla evde vakit geçirmek isteyeceğiniz için belki de aslında bir kısmınız ya ben artık çalışmasam mı, evde mi otursam gibi bir sürece de girebilir. Ama burada planlamayı yapmanız önemli olacak. Belki bunu evcil hayvan sahiplenerek daha böyle tolere edebilirsiniz ve bununla beraber de yine mutlu ve tatmin hissedersiniz kendinize. Ve evle ilgili konularda illaki böyle hani bir şey yapmak istiyorsanız bahçe, balkon gibi böyle ev dekorasyonu ama doğayla da iç içe olduğunuz, yaşam alanınızı konforlu ve keyifli hale getiren aktiviteleri yapmak size çok iyi gelecektir ve kendinizi tatmin olmuş hissedeceksiniz. Bu da diğer önemli, size iyi gelecek, sizi güvende hissettirecek ve duygusal güvenliğinizi aslında sağlayacak konulardan biri. Çünkü bazen kendinizi çok böyle hani kopuk ve herkesten uzaklaşmış, çok düşüncelere kapılmış buluyorsanız bunlarla beraber aslında bu alanlara girerek o düşüncelerden ulaş, uzaklaşıp Kendinize karşı şefkatli olduğunuz bir alana girmiş olacaksınız sevgili balıklar. Ve eğer ailenizden maddi manevi destek almanız gerekiyorsa bunları da lütfen talep edin. Çünkü bazen onlar sizin neye ihtiyacınız olduğunu görmeyebilirler. Siz talep ederseniz onlar seve seve keyifle bu maddi ve manevi desteği size bu süreçte sağlayacak sevgili balıklar. Bu şekilde aslında sizin için bu Jüpiter'in ikizlere geçiş dönemi daha çok ev, aile, duygusal güvenlik, böyle yeni bir eve taşınmak, aileyle güçlü bağlar kurmak gibi alanlarda olacak ve kendinizi bu bir yıllık süreç içerisinde bu alanlarda bularak daha böyle Jüpiter'in olumlu etkilerinden faydalanarak daha mutlu, huzurlu ve doyurucu bir hayata geçiş yapmış olacaksınız. Dediğim gibi olumsuz şeyleri illaki var ama siz bu şekilde bilinçle e, bu olumlu taraflarını kullanarak değerlendirebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler.